Covid-19 Kritik Hastaları Üzerine Kılavuz Güncelleme Mart 2021. Yazan Göksu Bozdereli Berikol. Seslendiren Handan Karaatlı. Covid-19 ile ilişkili sepsisin yönetimine ilişkin ilk kılavuz, Society Soci of Critical Care Medicine tarafından Mart 2020 yılında yayınlanmıştır. Bu kılavuz 12 ülkeden 36 uzmanla birlikte yetişkin Covid-19 ilişkili sepsis nedeniyle yoğun bakım ünitesinde tedavi alan hastaların yönetimine dair 5 konu ve 53 soru oluşturmuş. Bu sorulara dair direkt ve indirik ilişkili kanıtlar ışığında güçlü ve zayıf düzeyde öneriler ortaya koymuştur. Bunun sonucunda 54 açıklamadan 4 tanesi bildirilen en iyi klinik uygulama, 9'u güçlü, 35'i zayıf öneri olarak sunulmuştur. Temalar enfeksiyon kontrolü, laboratuvar tanısı ve örneklemeler, hemodinamik destek, ventilatör desteği ve COVID-19 tedavisini içermektedir. Bu kılavuzun özeti daha önce de sayfamızda yer aldı. Orijinal metin için linke bekleriz. İlk ilk güncellemesini... Bu sene Mart ayında alan kılavuz, yapı olarak 14 ülke ve 43 üye olarak genişlemiş, 3 yeni 6'sı yeniden güncellenen 9 önemli soruya ait yanıtlar aramıştır. Orijinal güncellemelere linkten ulaşabileceğiniz bu yazımızın amacı, bu kılavuzun ilk güncellemesi olan 2021 Ocak ayında sunduğu raporun önemli noktalarını gözden geçirmektir. Şiddetli kategorisinde tanımlananlar, pnömoninin klinik bulgularından ve aşağıdakilerden herhangi birinin varlığı. Sonum hızının 30 dakikadan fazla dakikada 30'dan fazla olması, şiddetli respiratuar distres ya da oda havasındaki saturasyonun 90'ın altında olması. Kritik olarak tanımlananlarsa ARDS varlığı veya ventilasyon gerektiren solunum yetmezliği, sepsis ya da şok. Bu durumlardaki öneriler, enfeksiyon kontrolü ve testle ilgili olanlar. Yoğun bakım ünitesinde COVID-19 olan hastalarda aerosol üreten prosedürleri uygulayan sağlık uzmanları için Diğer kişisel koruyucu ekipmanların yanı sıra cerrahi ve tıbbi maskeler yerine yüze tam uyan solunum maskeleri kullanılması önerilir. En iyi uygulama bildiriminde. Yoğun bakımdaki COVID-19 hastalarında aerosol üreten prosedürlerin negatif basınçlı odalarda uygulanması önerilir. En iyi uygulama bildirimi yapılmış. Endotrakeal entübasyon ihtiyacı olan COVID-19 hastaları için geçiş riskini ve girişim sayısını en aza indirmek için hava yolu yönetiminin en deneyimli sağlık profesyoneli tarafından uygulanması önerilir en iyi uygulama bildiriminde. Ventilasyon gereksinimi olmayan COVID-19 hastaları için genel bakım sağlayan sağlık profesyonellerinin diğer kişisel koruyucu ekipmanlarının yanı sıra respiratör maskeleri yerine cerrahi medikal maske kullanımı önerilir, zayıf önerilir. Medik Mekanik ventilasyondaki COVID-19 hastalarında kapalı devre olanlarda özellikle aerosol üretmeyen prosedürleri uygulayan sağlık çalışanları için diğer kişisel koruyucu ekipmanların yanı sıra respiratör maskeler yerine cerrahi veya medikal maske kullanımı önerilir. Zayıf bildirimde. COVID-19'da endotrakeal entübasyon uygulayan sağlık profesyonelleri için mümkünse direkt laringoskopi yerine video eşliğinde laringoskopi önerilir. Zayıf öneri gücünde. Entübe veya mekanik ventilasyondaki COVID-19'dan şüphelenilen yetişkin hastalarda tansal test olarak üst solunum yolu yerine alt solunum yolundan örnekleme yapılması önerilir. Zayıf öneri gücünde. Entübe ve mekanik ventilasyondaki COVID-19'dan şüphelenilen yetişkin hastalarda alt solunum yolu örneklemesi bakımından bronşiyel yıkamaya da bronkalveler lavaj yerine endotrakeal aspiratların tercih edilmesi önerilir. Zayıf öneri gücünde. Hemodinamik ile ilgili olan önerilerse, COVID-19 ve şoktaki yetişkinlerde nörepinefrin varsa dopamin kullanımı önerilmez. Güçlü. COVID-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda HES yani hidroksietil nişasta kullanımı önerilmez. Güçlü öneri düzeyinde. COVID-19 ve şoktaki yetişkin hastalarda sıvı cevabının değerlendirmedeki statik parametreler yerine cilt sıcaklığı, kapiler dolum zamanı ve veya serum laktat ölçümleri önerilir. Zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda liberal sıvı tedavisi yerine konservatif sıvı tedavi stratejisi önerilir. Zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin resüsitasyonunda koloidler yerine kristaloidler önerilir. Zayıf öneride. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda dengesiz kristaloidler yerine tamponize veya dengeli kristaloid solüsyonlar önerilir. Zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda jelatin kullanımı önerilmez, zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin resüsitasyonunda dextran kullanımı önerilmez, zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda başlangıç resüsitasyonu için albuminin rutin kullanımı önerilmez, zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda nöropinefrin başlangıç resüsitasyonu için diğer vazoaktif ajanlara göre ilk tercih vazoaktif ajan olarak önerilir. Zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerin akut resüsitasyonunda nöropinefrin yoksa vazopressin veya epinefrin başlangıç resüsitasyonu için diğer vazoaktif ajanlara göre ilk tercih vazoaktif ajan olarak önerilir. Zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerde hedef orta, ortalama arteriyel basınç tek başına norepinefrinle başarılamıyorsa, norepinefrin dozlarını titrelemektense ikinci tercih ajan alan vazopresin eklenmesi önerilir, zayıf öneri gücünde. Covid-19 ve şoktaki yetişkinlerde vazoaktif ajanların yüksek ortalama arteriyel basıncı yerine ortalama arteriyel basıncı 60-65 mm olarak hedeflemek titre edilerek kullanımı önerilir, zayıf öneri gücünde. COVID-19 şoktaki norepinefrin ve sıvı resistansına rağmen kardiyak disfonksiyon ve persistan hipoperfüzyon kanıtı olan yetişkinlerde norepinefrin dozunu artırmak yerine dobutamin eklenmesi önerilir, zayıf öneri gücünde. Ventilasyon için verilen önerilerse şu şekilde. Covid-19 olan yetişkinlerde periferal oksijen saturasyonu 92'nin altında olan hastalarda destek oksijen başlanması önerilirken saturasyonu 90'ın üzerinde olan hastalarda destek oksijenin mutlak suretle başlaması önerilir. Güçlü öneri gücünde. Covid-19 oksijen tedavisi altındayken akut hipoksemik sonum yetmezliği olan yetişkinlerde oksijen saturasyonu %96'dan daha yüksek olmaması önerilir. Güçlü kanıt seviyesinde. İyileştirme manevraları kullanılıyorsa, stair kez iyileştirme manevralarının kullanılması önerilmez, güçlü öneri düzeyinde. Covid-19 ve ARDS'li mekanik ventilasyondaki erişkinlerde yüksek tidal volümler yerine düşük tidal volüm ventilasyonu ile kullanımı önerilir, güçlü öneri düzeyinde. Covid-19 ve ARDS'li mekanik ventilasyondaki yetişkinler için plato P seviyesi 30 mm suyun altında olarak hedeflenmesi önerilir, güçlü öneri düzeyinde. Covid-19 ve orta şiddetli ARDS'li mekanik ventilasyonlu hastalarda düşük PIP stratejisi yerine yüksek PIP stratejisi önerilir. Dikkat edilmeli ise, dikkat edilmesi gereken konu ise şu. Yüksek PIP stratejisi kullanılıyorsa, örneğin PIP 10 cm suyun üzerinde ise klinisyenler baratram açısından hastaları monitörize etmeli, güçlü kanıt seviyesinde. non mekanik ventilasyon veya high flow nazal kanül olan Covid-19 hastalarında solunum durumunun kötüleşmesi açısından yakın monitörizasyon ve kötüleşme olduğunda kontrollü şartlarda erken entübasyon önerilir. En iyi uygulama bildirimi düzeyinde. Covid-19'lu konvansiyonel oksijen tedavisine rağmen akut hipoksemik solunum yetmezliği olan yetişkinlerde konvansiyonel oksijen tedavisi yerine high flow nazar kanı kullanımı önerilir. Zayıf öneri düzeyinde. Covid-19 veya kutipoksemik solunum yetmezliği olan yetişkinlerde non-invaziv mekanik ventilasyon yerine high flow nazal kanül kullanımı önerilir. Zayıf öneri seviyesinde. Covid-19 ve akut hipoksemik solunum yetmezliği olan yetişkinlerde high flow nazal kanül mümkün değilse ve endotrakeal entübasyon için adi, acil indikasyon yoksa non-invaziv mekanik ventilasyonun yakın gözlem ile denenmesi ve solunum yetmezliğinin kötüleşmesinin kısa aralıklarla değerlendirilmesi önerilir. Zayıf öneri düzeyinde. Covid-19 ve ARDS'li mekanik ventilasyonlu hastalarda liberal sıvı tedavi stratejisi yerine konservatif sıvı tedavi stratejisi önerilir, zayıf öneri düzeyinde. Covid-19 ve orta şiddetli ARDS'li mekanik ventilatördeki hastalarda pron ventilasyon yerine 12-16 saatlik pron ventilasyon önerilir, zayıf öneri düzeyinde. Covid-19 ve orta şiddetli ARDS'li mekanik ventilatördeki hastalarda koruyucu akciğer ventilasyonu kolaylaştırmak için sürekli infüzyon yerine ihtiyaç halinde aralıklı NMBA boluslarının kullanımı önerilir. Zayıf öneri düzeyinde kalıcı ventilatör uyumsuzluğu, disenkroni veya zayıf devam eden derin sedasyon ihtiyacı, pron ventilasyon veya sürekli olarak yüksek plato basınçlarının olması durumunda 48 saate kadar sürekli NMBA infüzyonu kullanılması önerilir. Zayıf öneri düzeyinde Covid-19 aile ve mekanik olarak ventile edilen yetişkinlerde inhalen nitrik oksit rutini kullanımı önerilmez, zayıf öneri düzeyinde. Ventilasyonun optimize edilmesine, kurtarıcı tedaviler kullanılmasına ve pron pozisyonu rağmen mekanik ventilasyon uygulanan hipoksemili ARDS ve COVID-19 olan yetişkinlerde bir kurtarma tedavisi olarak inhale pulmoner vazodilatör denenmesi önerilir. Oksijenizasyonda hızlı bir iyileşme gözlenmezse tedavi azaltılmalıdır. Zayıf öneri gücünde Ventilasyonu optimize edilmesine rağmen mekanik olarak ventil edilen COVID-19 ve hipoksemili yetişkinler e, rekürtmen manevralarının kullanılması önerilir. Zayıf öneri düzeyinde. Ventilasyonun optimize edilmesine, kurtarma tedavilerinin kullanımına ve pronasyona rağmen mekanik olarak ventil edilen COVID-19 ve refraktör hipoksemisi olan yetişkinlerde mümkünse venovenoz ekmo kullanılması veya hastanın bir ekmo merkezine yönlendirilmesi önerilir. Zayıf öneri gücündedir. Fakat ECMO, deneyimli merkezlere, sahip profesyonellerine ve altyapıya ihtiyaç duyması ve yoğun, kaynaktıran, yoğun kaynak gerektiren doğası nedeniyle yalnızca COVID-19 ve şiddetli ARD'si olan hastalar için dikkatli seçilmiş hastalarda düşünülmelidir. Maske, naninvazim mekanik ventilasyonla karşılaştırıldığında naninvazim mekanik ventilasyon başlığı kullanımına ilişkin bir öneride bulunulamamıştır. Bu bir seçenektir ancak COVID-19'daki güvenliği veya etkinliği konusunda kesinlik yoktur. Öneri yok. Şiddetli COVID-19'u olan, entübe olmayan yetişkinlerde uyanık pron pozisyonun kullanımına ilişkin bir öneride bulunmak için yeterli kanıt yoktur. Tedavi önerileri ise şu şekildedir. Şiddetli veya kritik COVID-19 olan yetişkinler için hidroksiklorikin kullanılması önerilmez, güçlü öneri düzeyinde. Şiddetli veya kritik COVID-19 olan yetişkinler için kortikosteroidlerin kullanılması yerine kısa süreli sistemik kortikosteroid kullanılması önerilir, güçlü öneri düzeyinde. Şiddetli veya kritik COVID-19'u olan yetişkinler için kullanılmamasını tercihen farmakolojik ve tromboemboli profilaksisinin kullanılması önerilir. Güçlü öneri düzeyinde. Sistemik kortikosteroidlerin göz önünde bulundurulduğu şiddetli veya kritik COVID-19'u olan yetişkinler için diğer kortikosteroidlere göre deksametazon kullanılması önerilir. Deksametazon mevcut değilse klinisyenler diğer kortikosteroidleri 10 güne kadar günde 6 mg deksametazona eş değer dozlarla kullanabilirler. Zayıf öneri düzeyinde. Mekanik ventilasyon gerektirmeyen şiddetli COVID-19 olan yetişkinler için yine kullanmamak yerine IV Remdesivir kullanılması önerilebilir. Remdesivir ideal olarak pozitif SARS-CoV-2 polimeraz zincir reaksiyonu veya antijen testinden sonra 72 saat içerisinde başlatılmalıdır. Zayıf öneri düzeyinde. Mekanik ventilasyon alacak kritik COVID-19 hastalarına Remdesivir başlanması önerilmez. Zayıf öneri düzeyinde. Ateşi olan kritik COVID-19 hastalarına tedavi verilmemesi yerine ateş kontrolü için asetominefen ya da parasetamol kullanımı önerilir. Zayıf öneri düzeyinde. Kritik COVID-19 hastalarında standart IV ivi̇k tedavisinin kumitin kullanımı önerilmez. Zayıf öneri düzeyinde. Şiddetli ya da kritik COVID-19 yetişkin hastalarda klinik çalışmalar dışında konvalesan plazma kullanımı önerilmez. Zayıf öneri düzeyinde. Kanıtlanmış venöz tromboembolisi olmayan şiddetli ya da kritik COVID-19 yetişkin hastalara yönelik terapatik antikoagülasyon ile ilgili öneri için kanıtlar yetersizdir. Toparlayacak olursak, şiddetli veya kritik COVID-19 hastalarını tedavi etmeye yönelik yeni 9 güncelleme şu şekilde. Sistemik kortikosteroidler ve venöz tromboprofilaksi kullanılmasını şiddetli önermekte kesinlikle hidroksiklorokin kullanılmamasını şiddetle önermekte. Deksametazon kullanımı diğer kortikosteroidlerle karşılaştırıldığında önerilmekte. Klinik deneyler dışında konvalesan plazma ve terapetik antikoagülasyon kullanımını önermemekte. Şiddetli koronavirüs hastalığı olan ventilasyon gerektirmeyen hastalarda remdesivir kullanılması önerilmekte. Klinik deneyler dışında 2019 kritik koronavirüs hastalığı olan hastalarda remdesivir başlamayı önermemekte. Yetersiz kanıtlar nedeniyle uyanık prom pozisyon kullanımına yönelik ise bir öneri belirtilmemiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.